Herkese merhaba. Öğrenmeyi seven ve dünyadaki en ilginç şeyleri araştıran insanlardan biri olsanız bile muhtemelen hala bilmediğiniz çok şey var. Çünkü dünyada sürekli takip edemeyeceğimiz kadar fazla olağanüstü ve şaşırtıcı şey yaşanıyor. Eh, herkesin her şeyi bilmesi de mümkün değil. Ancak merakımız daha fazla bilgi edinme konusunda bizi motive ettiği sürece daha yeni ve heyecan verici şeyler öğrenmeye devam edeceğiz. Bir diğer yandan dünyada bir yerlerde sizi düşündürecek, hatta anlam bile veremeyeceğiniz pek çok şey oluyor. Bugünkü videomuzda da insanlar gibi işe gidip gelmeyi öğrenen hayvanlar, bir yüzyıldan fazla süredir açık olan bir ampul ve dünyanın en kısa uçuşu gibi bazı olaylardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Dünyanın en kısa uçuşu. Dünyanın en kısa uçuşunun ne kadar sürdüğünü hiç merak ettiniz mi? Pekala, biz sizin için araştırdık. Şöyle ki tüm dünyada şimdiye kadar planlanan en kısa uçuş Westray ve Papa Westray adaları arasındadır. Bu iki ada yetmiş adadan oluşan Kuzey İskoç takım adalarından sadece ikisidir. Bu kısa uçuşta ise kalkış ve iniş arasında yalnızca bir buçuk dakika var. Ancak kısa aralığa rağmen insanlar bu uçağa biniyorlar, uçuşun planlanmasının sebebi de ilk başlarda bu talep oluyor. İki ada arasında seyahat etmenin bir diğer yoluysa bir balıkçı teknesiyle yirmi dakikalık bir yolculuk yapmak. Bununla birlikte bu takım adaların çoğunda küçük limanlar olduğu için uçak seyahatleri sorun olmuyor. Yine de uçuş sonrası bagajınızı almak muhtemelen uçuştan daha uzun sürecektir. Ancak bu adaların cennet gibi yerler olduğunu söylemeden de geçmeyelim. Ve bir adadan diğerine sadece birkaç dakika içinde gidebiliyorsunuz. Dünyanın en büyük buzdağı. Son zamanlarda Batı Antarktika'dan Weddell Denizi'ne muazzam bir buz parçası düştü. Öyle ki iklim değişikliğinden oldukça etkilenen bu bölgedeki buz blokları zincirinin açık ara en büyüğü bu buz parçası oldu. Ayrıca dünyanın en büyük buzdağı olduğu için A yetmiş altı olarak adlandırıldı. Hatta buz bloğu bölgedeki bazı adalardan bile daha büyük. Örneğin A yetmiş altı İspanya'nın Mallorca adasından biraz daha büyüktür. Dağısı kırıldığından beri bilim adamları yaklaşık yüz altmış sekiz kilometre uzunluğunda ve yaklaşık on beş buçuk kilometre genişliğindeki bu buzdağını yakından izliyorlar. A yetmiş altı önceki en büyük buzdağı olan A yirmi üç A'nın yerini almıştı ancak bin dokuz yüz seksen altı yılında tamamen dağıldı. Buzdağı ilk olarak dalgaların derinliklerini görmek için uydu görüntülerini kullanan bir İngiliz Antarktika araştırması tarafından keşfedildi. Sonuç olarak günümüzde Antarktika'daki daha büyük buz parçalarının iklim değişikliği nedeniyle kopması ciddi bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor ve bu değişimin dünya genelini etkileyeceği de düşünülüyor.
Canusa Caddesi. Şimdi anlatacağımız olay bir efsane olarak adlandırılabilir. Aslında biraz saçma olduğunu da söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada sınır çizgisini belirleyen çalışanlar görünüşe göre görev başında oldukça sarhoşlardı. İşte bu da kanıtı. Bu insanlar sınırı bir köyün tam ortasından geçirmişler. Böylece cadde günümüzde Canusa Caddesi olarak adlandırılıyor. Sınır çizgisi kadastrografik matrisinin güney sınırlarında çizildi ve bu gerçekte tamamen Kanada'da bulunduğunu gösteriyor. Bir diğer yandan her iki ülkede kurallara uymayı kabul etti. Ancak yine de bu durum bölge sakinlerinin hayatını kolaylaştırmıyor. Öyle ki muhtemelen burası kapı komşunuzu ziyaret etmek, bir fincan çay içmek ve biraz dedikodu yapmak için pasaportunuza ihtiyaç duyacağınız tek yer olabilir. Bu size yeterince saçma gelmediyse bir de bölgenin adına dikkat edin. Bölgenin adı kelimenin tam anlamıyla bölündüğü iki ülkenin adından Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nden türetildi. Kim bu köyde yaşamak istemez ki? Afrika Krallığını talep ediyor. Bu adam şimdiye kadar yaşamış en cüretkar insan olarak adlandırılabilir. Aslında bu hikayeyi daha önce duymuş olabilirsiniz. Birkaç yıl önce bu adam kızı için bütün bir Afrika ülkesi almak istedi. Pekala, insanlar bunu ilk duyduklarında onun deli olduğunu sandılar. Ancak adam geri döndü ve bunu dünyayı kurtarmak için yaptığını söyledi. Tabii ki medya bu hikayenin üzerine gitti ve kızla röportaj yapıldı. Röportajda kıza ülkesiyle ne yapmak istediği soruldu. Emily adlı kız, aç insanları doyurmak için ülke büyüklüğünde bir çiftlik inşa etmek istediğini söyledi. Ayrıca kitle fonlaması yoluyla bir ülke inşa etmek için bir proje başlatıldı ve bu misyon üzerinde çalışmaya başladılar. Bu bin iki yüz seksen yedi kilometrelik arazi tarım ve bilimsel araştırma için oldukça ideal. Amaçsa gıda tedarikinin devletin birincil görevi olduğu bir ulus yaratmak. Üstelik şaşırtıcı bir şekilde aile bunu gerçekleştirmeye oldukça yakın. Öyle ki göreve başlamak için insanlardan bağış yapmalarını istediler ve işe başlamak için tahmini iki yüz elli bin dolar topladılar. Moskova metrosunun sokak köpekleri. Dünyanın yeraltı tren sistemleri kalabalık, gürültülü ve pis olarak görülüyor. Ancak bunlar yeterince katlanılmaz değilmiş gibi şimdi bir durumdan daha bahsedeceğiz. Moskova metrosu sadece insanlar için değil, sokak köpekleri için de bir ulaşım aracı haline gelmiş. Burada birkaç sokak köpeği metrolara binmeye başladı ve garip olan şey bu köpeklerin nereye gittiklerini bilmeleri. Öyle ki bu hayvanlar metroya nereden bineceklerini ve nerede ineceklerini biliyorlar. Bununla birlikte olağanüstü yön duygularını göz önünde bulundurduğumuzda köpeklerin bunu yapabilmesi kulağa gayet anlaşılabilir geliyor. Bu akıllı sokak köpekleri yiyecek aramak için farklı yerlere gidiyorlar ve beslendikten sonra evlerine geri dönüyorlar. Raporlara göre bölgede tahminen otuz beş binden fazla sokak köpeği bulunuyor ve bunların yaklaşık yirmisi metroda düzenli olarak seyahat ediyor. Ayrıca bazen yeni köpekler de bu yolculuklara katılabiliyor. Bu nedenle insanlar bu sorunun artabileceği konusunda da endişeliler.
Seattle İnat Evi. Şimdi anlatacağımız hikaye içinizdeki küçük şeytanı tatmin edecek. Hikayelere göre Seattle'ın Moon Lake semtindeki bu küçük ev komşular arasında ciddi bir anlaşmazlık nedeniyle inşa edildi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında iki yüz yetmiş dokuz metrekarelik bir arazinin sahibi burayı bir bahçe yetiştirmek için az miktarda para teklif ederek satın almak isteyen komşusunu reddetti. Bu düşük teklif muhtemelen bir dünya rekoru kıracak kadar az bir para olmalıydı ki toprak sahibini çileden çıkardı. Adam arsayı komşusuna satmadı ve kendisi de iyi bir amaçla kullanmadı. Bunun yerine buraya yetmiş dört metrekarelik küçük bir ev inşa etti. Bu ev iki katlı ve neredeyse dört buçuk metre genişliğinde. Üstelik tamamen komşunun görüşünü engellemek için inşa edildi. Bu tartışma ve misilleme sebebiyle adamın komşusu evini terk etti ve çok uzaktaki başka bir eve taşındı. Bu nedenle de yerliler buraya İnat Evi adını verdiler. Daha da ilginci, bu evi satın almak isteyenler evin yaklaşık yarım milyona mal olduğunu öğrendiler. Evde iki tam boy yatak odası, iki oturma odası, iki banyo, küçük bir mutfak ve hatta bir bodrum katı ve araba yolu mevcut. Önde ve arkada da birer bahçe bulunuyor. Bu kadar küçük bir ev için oldukça etkileyici değil mi? Austin Sasya İmparatorluğu. Bahse girerim Austin Sasya adında kendi kendini ülke ilan eden küçük bir yer olduğunu bilmiyordunuz. Bu ülkenin kendine has kuralları, kültürü ve gelenekleri var. Ayrıca kendi İçişleri Ofisi, dış politikaları ve Savunma Bakanlığı'yla Birleşik Krallık'tan bağımsız olduğunu iddia ediyor. Ülkenin şu anda bir kadın başbakanı var. Bölgedeki havuz ve park gibi bazı bölgelerin İngiltere'ye ait olduğu konusunda bir şüphe mevcut. Austin Sasya'nın dördü Londra'da, ikisi İskoçya'da, biri Cornwall'de, ikisi Cambridgeshire'da ve biri Gloucester'da olmak üzere Birleşik Krallık'ta on bir genel merkezi bulunmaktadır. Sizce de bu kırk bir kişilik bir nüfusa sahip bir ülke için çok fazla değil mi? Ancak hepsi bu kadar da değil. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Brezilya'da da Austin Sasya merkezleri bulunuyor. Krater Gölü'nün yaşlı adamı. Oregon'da bulunan Krater Gölü, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en derin göldür. Ve buradaki su o kadar mavi ki adeta boyanmış gibi hissettiriyor. Ancak gölün parlak görüntüsü ve muazzam boyutu dışında da ilginç bir hikayesi var. Burada bin dokuz yüz seksen altıdan beri gölde bulunan uzun ağaç kütüğünü görebilirsiniz. Üstelik kütük, tepede duran bir kişinin ağırlığını taşıyabilecek şekilde yüzer nitelikte. İlk başta Joseph Diller adlı bir kaşif tarafından keşfedilen yer, Krater Gölü'nün yaşlı adamı olarak adlandırıldı. Su yüzeyinden bir virgül iki metre yükseklikte duran kütük Diller tarafından yayınlanan çalışmaya göre keşfinin ardından beş yıl içinde yaklaşık dört yüz metre yol kat etti.
Kedi Casper. İşe gidip gelen kedi Casper, Plymouth yerlileri arasında oldukça popüler bir canlıdır. Bu ilginç ve ünlü kedi, normal bir kedi olmadığını hissetti ve hayatını değiştirdi. Hayattan beklentileri daha fazla olan bu kedi, şehirde günlük bir gezi yapmaya karar verdi. Casper, ne zaman bir otobüs kalksa insanlarla birlikte kuyrukta bekler ve otobüse binerdi. Casper'ın Plymouth otobüslerinde bedava gezindiğini fark etmesi ise çok uzun sürmedi. Aslında bu örneklerden sonra hayvanların insan yapımı araçlardan yararlanmak için hızla evrimleştiğine ve adapte olduğuna ikna olmuş olmalısınız. Ancak ne yazık ki iki bin on sekiz yılında Casper'a trajik bir şekilde bir araba çarptı. Asırlık ampul. Asırlık ampul bin dokuz yüz birden beri yanan, dünyanın çalışan en eski ampulüne verilen isimdir. Bu ampulün Livermore, Kaliforniya'da bulunan altı numaralı itfaiye istasyonunda yandığını görebilirsiniz. Livermore itfaiyesi bu ampulün bin dokuz yüz bir yılından beri yandığını doğruladı. Böylece Guinness Rekorlar kitabı da ampulü en uzun ömürlü ampul olarak gösterdi. Aslında bu otuz veya altmış wattlık bir ampuldü ancak zamanla eskidi ve günümüzde yalnızca dört wattlık bir ışık yayıyor. Ancak yüz yirmi yıldır muazzam bir performans sergilediğini kabul etmeliyiz. Hayatlarını riske eden grafiti sanatçıları. Grafiti dünya çapında oldukça popüler olan ancak her zaman yasal olmayan bir sanat ve sanatsal ifade biçimidir. Duvarlar, yol kenarları, gökdelenler ve hatta beton kaldırımlar gibi neredeyse her yerin bir grafiti tuvali haline geldiğini görmüşsünüzdür. Birçok yerde yasa grafitiyi kamu mülkiyeti veya birinin özel mülkiyeti üzerindeki bir vandalizm eylemi olarak nitelendirdiği için bazı grafiti sanatçıları büyük riskler almak ve kelimenin tam anlamıyla iz bırakmak için aşırı çaba sarf etmek zorundalar. Bu sadece polisler tarafından yakalanmaktan kaçınmak değil, aynı zamanda bazı ölüme meydan okuyan numaralar yapmak anlamına da geliyor. En ekstrem grafiti türü ise Meksika'dan geliyor. Bu videodaki kişilerin yapacakları grafiti için bir köprünün kenarından tehlikeli şekilde yürüdüklerini görebilirsiniz. Fotoğraf çeken adamınsa bu görüntüleri anı olarak mı kaydettiğini ya da polislere göstermek için mi çektiğini bilmiyoruz. Yerden yüzlerce metre yükseklikteki bir köprüye grafiti yaptığınızı hayal edebiliyor musunuz? Bu inanılmaz derecede tehlikeli görünüyor. Ancak grafiti eski çağlardan beri insan kültürünün bir parçası olmuştur ve beğensek de beğenmesek de bu sanat biçimi devam edecektir. Mucize Köyler. San Francisco halkının emlak şirketlerine olan inancını kaybettiği ortaya çıktı. Yoksa neden kendi şehirlerini inşa etmek istesinler ki? Mucize köyler olarak da adlandırılan bu küçük yerleşim yerleri oldukça dikkat çekici görünüyor. Oakland'daki bir otoyolun altında ne kadar çabalasalar da bir ev almaya gücü yetmeyen insanlar tarafından yapılmış bu küçük ve güzel yapı koleksiyonunu bulabilirsiniz. Peki burası nasıl bir yer? Burada sakinler için sıcak bir duş, tam donanımlı mutfak ve hatta toplumun tıbbi ihtiyaçları için bir sağlık kliniği bile var. Ayrıca yiyecek, kıyafet ve alet edevat gibi bağışlanmış yaşam ihtiyaçlarının satıldığı bir dükkanları da mevcut.
Bir diğer yandan bu insanlar çiçekler ve sebze bahçeleriyle çevrili taş ve çakıl yollar yaparak mekanı güzelleştirdiler. Sonuç olarak zorlu yaşam koşulları bu insanların hayata karşı duydukları coşkuyu bastıramadı ve sağlam bir topluluk duygusuyla kendilerine harika bir yer inşa etmelerini sağladı. Umarız dünyanın dört bir yanından gelen bu eşsiz hikayeleri beğenmişsinizdir. Bu hikayelerden en çok hangisi sizi etkiledi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.